Bu devletin at uşağı bile ben emir vermedikçe yerinden kıpırdayamaz. Ben bu devletin hacesiyim. Siz daha alemi cihanda yok iken bu devletin kaidelerini biz koyar idik. Şimdi bir başkasından öğrenmeye de hiç ihtiyacım yok idir. Şimdi senin elinde avucunda ne var ise alıp bir süründürelim de gör bakalım. Devlet vermez ise senin ne itibarın ola ki Sabbah? İcap eder ise o itibarı zedelemesini de iyi biliriz, yerle yeksan etmesini de. Senin hükmün Şelemzar'da geçerli. Şelemzar dışında bir yere gideceğin vakit bizden müsaade alman gerektiğini bilmez misin? Senin haddine değil bu topraklarda bir obayı basmak. Sabır taşımızı çatlattın. Bilirsin ki bizim sabır taşımız çatladı mı öfkemiz tufan olur.